Mısınız? Hocam üreme sorusunda vajinayı yanlış çizmişler. Vajina böyle olmaz. <laughs> Bilmediğimiz bir şey olsa anlayacağım ama böyle olmaz. Mesela ben bir tane çizeyim size. Şöyle. Şuradan. Boşlukları doldurmuyorum. Ne yapacaksınız? Hadi bakalım, doldurmuyorum. Hadi doldurmuyorum. Kodlamıyorum lan adımı. Ne yapacak? Dövecek misiniz? Benim sıram kötü. Onunla değiştirebilir miyiz? Neden benim sıram kötü? Buraya hiç hava gelmiyor. O camın yanındakiler hep havayı emiyorlar. Biz burada havasızlıktan ölüyoruz. Değil mi çocuklar? Hayır ne var hocam? Hiç mi marjinal insan görmediniz ya? Herkes gibi olmak zorunda mıyım? Hayır ben bu soruları götümle de çözerim ama şimdi ayıp olur insanların içinde. O yüzden evde götümle çözüyorum mesela. Evet öyle değişeyim. Güzel güzel soru çözmek istiyorum. Kim bilir kim burada sorular çözdü. Ne biliyor musun? Okulda çocuklar burnunu karıştırıp buraya sürtüyorlar. Gözetmen! Biraz da beni gözet. Hep başkalarını gözetip kolluyorsun. Biraz da beni gözet. Gel cevapları ver bana. Dördüncü sorunun cevabı ne? Üçüncü soru. B. Ya ben çözdüm salak. Yanlış olma ihtimali var mı? Kalem. Bir kalem daha. Bir kalem daha. Uç. Ne olur ne olmaz. Uhu. Su. Bardak. Sarı bez. Ay ne demek bunlarla giremem? Salaklık yapmayın lütfen. <laughs> Bunlarla... <laughs> Hayır, sınava girmem daha iyi be. Manyağa bak. Bunlarsız olur mu? Gerizekalı. Viyana kuşatması kaç gün sürmüştür? Şimdi Sabiha Gökçen'e gitseler buradan bir buçuk saat. Sabiha'dan Viyana iki üç saat. Tbilisi dört buçuk saat. Orada bir kafede otursalar biraz çay falan içseler dört buçuk beş saat falan. Altı yedi saat falan sürmüştür. Ege'nin bitki örtüsü aşağıdakilerden hangisidir? Toz. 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 Tozludur çünkü oralar biraz. Ama toz yok. Yani kir o zaman kir. Kir de yok. Susadım. Yok bir şey hocam. Edebiyat sorusunda şiir var. Çok romantik. Çok üzüldüm ben. Küçük ünlü uyumuna örnek veriniz. Küçük ünlü, küçük ünlü, küçük Emrah, küçük İbo. İstiklal Marşı şairimiz kimdir? Hayır, biz şair ruhlu boğa burçlarına sordukları soruya bak abi. Yani İstiklal Marşı ya. Bize bari yapmayın bunu. A. Necip Fazıl. Sorudaki boşlukları doldurunuz. Al. Sorudaki boşlukları hadi doldurdum. Hayatımdaki boşlukları ne yapacağız? Onları kim dolduracak? Merhaba, sen hangi bölüm istiyorsun? Hacettepe Tıp. Hacettepe'ye tıpa olursun ancak. Tıp istiyor ya. <laughs> Bakar mısın? Öyle durma, sırtın ağrır. Biraz daha dik dur böyle. Bak benim gibi böyle dur. Arkadaşım ara sıra hareket et. Uyuşursun bak. Uyuşursun. Bacağın şey olur. Hı hı. O marka sudan içmeyin. O marka su kötü diyorlar. Hı, o marka suda bok böceği varmış. <laughs> Hocam ben bir çıkıp geliyorum. Bir çıkıp dolaşıp geleceğim hocam. Nasıl yasak? on dakika oldu daha ama olsun hocam, ben bunu aldım yani. Hocam ben zaten sınav yeri olarak Cevahir A V M'yi işaretlemiştim. Ama bana Atatürk İlköğretim Okulu çıktı.
Adımı yazdım daha. Adımı doğru kodlayıp kodlamadığımı kontrol ediyorlar. Ya kodlamadıysan beni üniversiteye alma zaten. Hocam öğretmenlerim bile söyledi. İnşallah sınavın güzel geçer dedi. Makyajsız nasıl güzel geçeceğim? Aşağıdakilerden hangisi İç Anadolu'nun tarım ürünüdür? Padişah macunu. Çok kullanırlar orada. Şu, şu kız var ya, kopya çekiyor. Kopya çekiyor. Kopya! <coughs> Hayır, üniversiteye sınavla alıyorlar. Gören de bir bok öğretiyorlar zannedecek. Hacı üniversiteler boş, ben size söyleyeyim. Ben gittim daha önce okudum bir kere. Bir bok yok yani orada. <laughs> Yine işsizsiniz, yine işsizsiniz.